Balıkesir Bigadiç İlyaslar Ovası sulaması projesi kapsamında inşa edilmiş olan Adalı Barajı, Marmara Havzası'nda Balıkesir ili Bigadiç ilçesi içinde bulunmaktadır. Adalı Barajı, Bigadiç ilçesinin 12 kilometre doğusunda, Adalı köyünün ise 2 kilometre güneybatısında, Köytepe ile Çamlıdoruğu sırtı arasında Kocadere, Namazlar Dere üzerindedir. Kil çekirdekli kaya dolgu tipinde inşa edilen barajın temelden yüksekliği 75,50 metre, kret uzunluğu ise 619,30 metredir. Sulama amacıyla inşa edilmiş olan barajın sulama sahasında Adalı, İlyaslar, Hisarköy, Bekirler, İskele, Çeribaşı, Emirler, Yolbaşı, Kayırlar, Beğendikler, Doğançam ve Çamköy köylerinin arazileri bulunmaktadır. Proje kapsamında 2452 hektar alan arazinin sulanması hedeflenmektedir. DSİ çalışıyor, Türkiye gelişiyor.